Herkese selam dostlar, ben Çılgın Kafadar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, Miramar haritasına P U B G'ye yeni güncelleme gelmiş. Miramar haritası falan baştan aşağıya değişmiş. E, yeni iki tane harita gelecek yakında. Onu da ekleyeceğiz geldiği zaman. İki gün sonra mı ne gelecek diye düşünüyorum. Çık. Bugün sakin bir yere atladım, böyle sakin sakin anlatabileyim diye. Kalabalık yere atlayınca olmuyor. Çok hareketli maç çıkartamayacağız. Bugünkü amacımız sadece yeni güncellemeyi incelemek. Size sunmak sadece. Üçüncü seviye kas çok iyi oldu yalnız. Seni gidi bot. Yat lan yere. Lan bir kalk. S K S ya da A K K'sı. Çok iyi oldu, bu adamın lootu güzeldi. Lootumuz fena değil. Ne oluyor lan orada? Bir de e, Win doksan dört'e bildiğiniz gibi dürbün takamıyorduk. O da geldi artık. E, aldığımız halde direkt üstünde dürbün oluyor. Zaten dürbün de çok fazla bir şey değil. iki x dürbün ne diye duymuştum. Ben daha yeni oynuyorum. Dün geldi bu güncelleme. Yeni bu. Ben daha bugün başladım. Sanırım bayağı bilmeyen vardır diye düşünüyorum. Lan. Win doksan dördü bulsak da gösteririz size. Bir de P doksan diye bir silah gelmiş. O silah da sadece e, arena modlarında kullanılabiliyor. Böyle modlarda kullanamıyoruz ne yazık ki. Ben denedim. kırk beş merminin falan mı ne bir silahlı. Çok güzel değil, o kadar şey değil. Şahsi konuşmak gerekirse ben beğenmedim yeni silah P doksan'ı. Yalnız Win doksan dördü hala ben deneyemedim, bulamadım çünkü. Şu alana girelim. Ele olmasın başımıza.
Ya gene mi bot ya? Tut. Yatın lan yere. Sen de yat lan yere. Anam. Lan. Bu bot olmayabilir. Ama yok, bottur bence. Aynen bot. Yok, bunlar bot aynen. Oynayışından belli zaten. Kulübelere bakın arada sırada öyle küçük kulübe deyip geçmeyin. Şurada gözüme adam mı çarptı benim? Lootumuz fena değil. S K S karlı. Şurada şöyle bir güzel getir. Bekle, lazer çıkart. Beni şaşırtıyor ya. Tamam, böyle tamam. Bu maçı alırız inşallah. De yeni e, yeni araba değil de yeni kaplaması gelmiş, altın renkli bir şey. Sadece bir haber haritasında bir tane bulunuyor. Onu da zaten sağ bırakmazlar diye düşünüyorum. Ben tam yerini bilmiyorum ama büyük ihtimalle P K'da da olacaktı o yeni araba. Ya şimdi onun için gidemeyeceğim. Bir sonraki bölümlerde inceleriz o arabayı. Abi yok, sakin harita ya. Sakin harita diyorum da ben zaten sakin yerlerde geziyorum.
Evet arkadaşlar, belamızı aramaya devam ediyoruz. Yalnız altmış altı kişi kaldı ve ben hala üç kill'le devam ediyorum. Ve şu Win doksan dördü bir türlü bulamadım ya. Leo Leonis'e geldim bulurum diye. Burada da bulamadım. Ya be bot. Nedir arkadaşlar, bir türlü bulamadık şu silahı. Ah sonunda. Win doksan dört elimizi. Şunu test etme zamanı geldi artık. Ben de heyecanlıyım, hiç kontrol etmedim daha önce. Adam var. Sonra bakarız sen. İçeriye geçtiler. Çıkın lan ortaya. Anam. Gel seninle şu Win doksan dört deneyeceğim. Hop. Uuu, tek yiyorlar ha. Y- ya da bot olduğu için tek yemiş olabilir. Bence tek atması biraz zor ya. A V M bile tek atmıyor. Yalnız abi bir dakika, ben az önce açtım da. Şunun dürbü bu ne lan? Gel. Yine sen de ölmeye mahkumsun. İn bakayım yere. Abi silah kötü ya. Ya silahta değişiklik yok. Sadece dürbün takmışlar. Dürbünsüz hali daha iyi. Buna baksana. Dürbünsüz böyle görüyor. Dürbünsüz böyle görüyor. Bir tık yaklaşsan aynı şey, hiç fark yok. Ben buna on puan üzerinden beş puan veriyorum ya. Çok beğenmedim. Çok iyi olmamış. elli iki kişi kaldı.
Ben normalde Win doksan dört kullanmam, sadece video için kontrol etmek için bugünlük kaldım öyle. Drop'a mı gitsek ya? Drop'a gidelim. Alan, alana gidelim diyorum. Ben alandan çıkıyorum ya. Belamızı aramaya devam ediyoruz. Lan. Şu altın arabayı bulsak iyi olurdu ya. Tam böyle Miramar testi olurdu. Her şeyi kontrol ettik, sadece şu yeni arabayı. P doksan videosu ambarı haritasında. Onu da edemedik. Onun videosu yarın gelir büyük ihtimal. Doğru doğru, burada şeyler de vardı. İzlemiştim onun videosunu. Bekle şuna bakalım ya. Agile olur mu acaba? Şu nerede oldu? Geriden geriden mi gitmem lazım? Aynen, geriden geriden gitmem lazım. Ben bunu test ettim ya. Ben bunu unutmuştum. İyi ki gördüm şimdi. Lan. Abi zor gidiyor bak ya. Buggy bile zor gidiyor. P U B G yetkililerine buradan sesleniyorum. Şu yolları asfalt etsinler ya. Lan. Olmadı. Başarısız. İnşallah düşmeyiz lan. Lan. Abi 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 son. Kötü ya. Yol çok kötü. Olmuyor, zor. Yapacağım ama.
Evet, yolun başına gene geldik. Deneyelim artık şunu. Hadi oğlum olsun. Ya abi ya, şurada video çekiyorsun, sen mi uğraşacağım ya. Gel lan şuraya. Botlar bizi yöre yöre bizden hareket etmeyi öğrenmiş arkadaş. Yat lan yere. Sizden mi uğraşacağım? Şurada video çekiyoruz arkadaş. Tövbe ya Allah. <laughs> Yok abi, durmayacağım ben buna. Lan gene gene aynı şey oldu. Baba işte bu çok olmuyor abi. Bu yolda çıkılmaz ki buradan. Az önceki bot nereye kayboldu? Gel lan buraya. Şunu deneyeyim. Evet, oluyor. Ya Allah. Puh, bayağı heyecanlı lan, rahatlatıcı videoya benziyor. Ananı ölüyorduk lan az kalsın. Bir kit basalım. Lan kit bas. Mesela alan dışında şu an iki bot çatışması en sevdiğim. Geliyorum oğlum. Şurada bir tabut var. Onu ben öldürmüştüm aynen. Şuradan çıkar mı bu araç? Az önceki güzeldi ama tehlikeli. Yani bence canınızı full dolun. Evet atlayın, neredesin lan? Gel, bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım. Tanıştırayım, Win doksan dört. Sprey için kalsın altı x. Yalnız var ya, Win doksan dörtten vurmak eğlenceli ha. on kişi kaldı, ben hariç dokuz kişi kaldı. Maç adı Z zaten maç şey bot dolu. Bir de sekmesi var. Çok bir sekme mesela. Şöyle şurayı bir deneyeyim. Şu ağaca bir deneyeyim. Şuradayken hop pis sekiyor. Yok mu ya böyle uzaktan bir kilimiz? Alan geliyor, alan alan alan. Ben burada ne yapıyorum? Benzinimiz bitiyor. Aa. Ben hep yanımda yakıt bidonu bulundururum, ne olur ne olmaz diye.
Oradaki drop değil mi lan? Vallahi giderim. Geliyorum oğlum, bekle. Ne tütün be, anam anam. Yok uğraşamayacağım ya. Yine bir bot. Neredesin lan? Bak anam. Çık lan oradan. Bir. Sonunda. Havalı öldü. Ya hep botun yüzünden bütün hayallerim darmadağın oldu. Drop'un ateşte bitiyor. Eğer o biterse bulamam ki drop'u. Vallahi bitti, bir daha bulamam. altı kişi, dokuz beş. Ben hariç beş kişi. Şu drop bulsam. İşte orada. Geliyorum. Evet. sıfır kilometre bir drop. Alacağım. Bekle, şu zırhları at. Abi ne gereksiz şey varsa hepsi bende. Uf, bunlar ne sprey olur be. Ben buna sprey kral derim de. Drop göremedim. Gidelim. M K on dört. Şuraya bir yakıtımızı yenileyelim. E ben buradan nasıl çıkacağım?
Lan sakin olalım. Kendine gel. Good boy, good boy. Onu da çatıya atmazsın yani ya. Bug'e girdi şu an. Ee, ben onu oradan nasıl alırım ki? Var mı lan buranın çıkışı? Aga be. Ben bir şey yapmam lazım. Ben burada durup da böyle bekleyemem. Şuradan bir yere şöyle çıkmıyor mu ya? Lan bu attığı yere bak arkadaş. Şuradan şöyle tutunsam. Hayır, çıkma. Olmuyor. Ayak sesleri. Neredesin lan? Yat yere oğlum. Başka kaçış yerin yok. Win doksan dört denemesi. Yat yere. Nereden vuruyor lan? Abi ne uğraştırdın sen ya? Meraklı bot. Teke tek. Kaldı bir kişi. Arkadaşlar fark ettiyseniz bütün oyuncuları hepsi bottu. Çünkü hala bronzum. Ben bunu bilerek açtım. Öyle rahat rahat maçı anlatayım diye. E şimdi diyeceksiniz hep botla oynadım falan. Ben bunu kaç tane yaptım? Yani rankım falan düşüktü. Bu hesap kullanmak istedim bugün. Öyle şey göstereyim diye. Rahat rahat gösterebileyim diye. Yalnız şu kalın son botla uyanı bot çıktı. Burada mısın yoksa? Bak alan darlıyor. Alanı ölürsem ağlarım.
Neredesiniz lan? Büyük ihtimal o adam alanı ölecektir. Aa, o da yürüyor. Yat yere oğlum. Hop. Winner winner çekindidir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.